Fevzi Karakoç, Ümraniye Van Gürpınar Dernek Başkan Vekili. Ümraniye Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu güzel etkinlik, Ramazan etkinlikleri, e, insanlarımızı bir arada akşamları özel, özellikle bir araya gelip de sohbetler, çay içmeler efendime söyleyeyim. E, güzel bir ortam. Van e, coğrafyasıyla, kültürüyle zengin bir e, kadim bir şehrimiz. E, dolayısıyla en e, önemlisi de Van Gölü, e, Türkiye'nin en büyük göllerinden bir tanesi. Van kahvaltısı elli iki bin küsur kişiye aynı günde kahvaltı verdik ve Guinness Rekorlar kitabına gir-, girmeye hak kazandık, aldık da çok şükür. Ee, Van e, denince ne tabii ki Van Gölü, e, efendim mesela biz Van Denizi diyoruz. Van balığı kahvaltısıyla, keledoşuyla yemek özellikle. E, bunlar tabii kültürümüzün güzelliği, bunlar her ilimizin olduğu gibi. Van'ın insanı şöyle, gerçekten misafirperver. Yani diyeceğim o, gidip de görmeniz lazım. E, anlatmakla değil, gidip de görmek lazım. Onun için e, kim olursa olsun bana buyurun gelin. Komşumuz e, bizlere e, ev sahipliğimizi, kocamızı açarız tabii ki sonuna kadar. E, yani o zaman misafirperverliği, güzelliği oradan göreceksiniz efendim. Van yüz yirmi çocuk, e, bu geçtiğimiz bin dokuz yüz on beş, on dört, on beş tarihlerinde olan bir e, gerçekten yürekten ülkeyi elde kazanma amacıyla bu yüz yirmi tane çocuğumuz o karda, kışta, fırtınada cepheye giderek diğer askerlerimize e, mühimmat götürüyor sırtlarıyla ve şehit oluyorlar efendim. Tabii ki yani ben de şu anda anlatayım, gerçekten çok duygulandım. E, herkese nasip olmayan bir şey. Tabii ki buradaki e, Van gerçekten e, hem ülkeyi, ülkesini seven, vatanını seven, milletini seven, dolayısıyla e, biz bütün biriz, birliğiz. E, artık e, kan, kana karışmış. E, Allah bu birlik ve beraberliğimizi de daim eylesin inşallah. Tabii bu vatan kolay kolay kazanılmadı. İşte gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi, e, Kars Sarıkamış şehitliğimizi, Çanakkale, e, yani hangi birini Dom-, Dumlupınar, Sakarya, işte bunları toparladığım zaman devam da edecek. Birlik ve beraberliğimizin daha iyi olabilmesi için canla başla birbirimizi Allah için sevelim. Ee, Van Stadı'nda şu anda e, tanıtım amacıyla olduğu için e, otlu peynirimiz, kahvaltılık türünü efendim söyleyeyim tereyağından, balından vesaire şeylerde bunlar var. E, çadır zaten e, bu ayın sonuna, yani şeye kadar, Ramazan'ın son gününe kadar devam edecek. E, siz kıymetli dostlarımızı buyurun gelin, görün. E, hem sohbet hem muhabbet, bir çayımızı içersiniz iftardan sonra, hem de bir bakarsınız otlu peynirimizi de bir almış olursunuz efendim, buyurun.
Yani gerçekten Ağrı ile Van bir araya gelince ne bir, bir şeylik olduk, böyle bir daha hoş olduk. Neden hoş olduk? Çünkü kültürler aynı olduğu için bir sıkıntı olmayacak. Ee, şu bakımda sıkıntı olmayacak. Hani kültürü bakımda sıkıntı olmayacak. Yani program daha güzel olacaktı. Ki oluyor. Akşamdan bu yana, iftar yemeğinden bu yana güzel bir programımız da oldu. Misafirlerimiz şu anda oturuyorlar. Ee, biraz sonra da göreceğiz inşallah onları da. Ee, güzel bir ortam. Allah razı olsun diyoruz sizlere de, İsmet Başkanıma da ve bu e, organizasyonu hazırlayanlara da, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.